Dolayısıyla böyle bir noktada adaletten nasıl bahsedeceksiniz? AK Partili aday otuz oy farkla, elli oy farkla kazanınca belediye başkanı oluyor. Diğer partiden bir aday on üç bin oy farkla kazanınca on üç bin oy farkla seçim mi kazanılır, belediye başkanı mı olunur deniyor. İçerideki durum bu.
Yani İstanbul'da seçimin iptal edilmiş olmasına siz itiraz mı etmiştiniz, eleştirmiş miydiniz?
Yani tabii vicdanlar çok tatmin olmadı tabii. Yani çünkü gerekçeler, ortaya sürülen bir takım itirazlar. E bu o zaman Türkiye'deki bütün seçim bölgelerinde baksak o gerekçelerin çok daha fazlasını buluruz.
Şimdi detaylıca soracağım ama bu konu sıcak.
Bütün seçimi o zaman iptal edelim. O evet şey yani yönetimde adaleti anlatırken onu anlattım örnek olarak.
Yani
O ayrıca uzun bir konu. Diğer taraftan tabii
ayrıca uzun bir konu ama izleyicilerimiz merak eder. Tam araya gireceğim burada. Ekrem İmamoğlu ile ilgili ne düşündüğünüzü soracağım. Yani siz örneğin e, yerel seçimde seçime girmiş olsaydınız İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde ikinci turda Ekrem İmamoğlu'nu destekler miydiniz?
olmayan bir işin fetvası olmaz diye bizim inancımızda bir prensip var. Onun için şimdi bunu söylemek çok uygun olmaz ama bizim prensibimiz şu. Biz ideolojik olarak bakmak yerine millete bu insanın veya bu partinin ne faydası olur? Bu makama bu insanın gelmesinin milletin derdine derman olur mu olmaz mı ona bakmamız gerekir. Ekrem Bey'in de AK Parti iktidarının da doğrusuna doğru yanlışına yanlış deme üzerine biz siyasetimizi oluşturduk. Çünkü bilimsel olan da bu, ahlaki olan da bu.
Ekrem Bey'i başarılı buluyor musunuz peki?
Ekrem Bey'in faydalı hizmetleri oluyor tabii. Mesela geçenlerde bir örnek verdim. Daha önce AK Partili belediye döneminde dini bayramlarda otobüs ve toplu ulaşımda ücretsizdi. Ee, bilet almanıza gerek yoktu veya para ödemenize. Ekrem Bey bunu milli bayramlara da kattı. E şimdi bu bir hizmettir. Yani senede iki tane dini bayramda olacağına milli bayramlarla beraber daha çok günde ücretsiz ulaşım olsun. Ama diğer taraftan Ekrem Bey de AK Parti belediyesinde eleştirdiği gibi gelir gelmez bir milyar dolarlık belediyeye bir borç, bir kredi almak üzere karar çıkarttırdı belediye meclisinden. E bu borç ve faiz ekonomisi demektir. Belediyeye borç yazılması demektir. Bunu da tabii tasvip etmeyiz.